Merhaba arkadaşlar, Çokça kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dünyayı gezip her karışına ayak basabilmek hepimizin hayalidir ama maalesef dünyada Amerika başkanının bile giremeyeceği yerler var. Yani acı gerçek şu ki, dünyanın bütün şehirlerini gezmiş olsanız bile, göremediğimiz ve hiç göremeyeceğimiz yerler mutlaka olacak. Yasak olan hep daha çok merak edilir derler. Birazdan bahsedeceğimiz bölgelerin neden yasak olduklarını söylediğimizde eminiz merakınız iki katına çıkacak.
Videoya geçmeden önce, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın daha hızlı büyümesi için videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Bildirim zilini, ekranı aşağı kaydırıp, çan işaretine basarak, aktif edebilir, böylece, yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
İlk sıradaki yerimiz, Rusya'dan geliyor. Moskova. Şehiraltı tünelleri. İkinci Dünya Savaşı'nda, Almanların yıkıcı bir saldırı gerçekleştirme ihtimaline karşılık yapıldığı bilinen, 30 bin kişinin sığabileceği bu tünellerin, tüm şehrin altından dolaştığı söyleniyor. Özellikle 90'lı yıllarda bu tünellerin gizli bir metro hattı olduğu yönündeki dedikodular uzun süre konuşuldu. Stalin zamanında yapılan bu tünelleri istediğiniz kadar merak edebilirsiniz ama bir şekilde içine girip gezmek isterseniz karşınızda Rus askerlerini bulursunuz. Rus hükümetinin bu tünelleri günümüzde neden saklı tuttuğu çok tartışılan bir konu, ancak çok iyi sebeplerinin olduğunu düşünüyoruz. İkinci sıradaki yerimiz, dünyanın en kalabalık ülkesinden. Sichuan bölgesi. Çin. 1974 yılında bir çiftçi, her biri farklı yüz ifadesine sahip toprak askerler buldu. Bu topraktan yapılmış binlerce askerin ne amaçla yapıldığı ve neye hizmet ettikleri bilinmiyor. Çin Halk Cumhuriyeti tarafından araştırmaların ve girişlerin kısıtlandığı bölgedeki toprak askerlerin boyları 183 cm ve 195 cm arasında değişiyor. 520 at, 130 savaş arabası, 150 süvari atı ve 8000 askerin bulunduğu tahmin edilen bu alan, gizemini halen koruyor. Gerçek boyutlarında yapılmış bu askerler, 2000 yıldır yıkılmadan, bozulmadan günümüze kadar gelmiştir. Pişmiş topraktan yapılan askerlere, o dönemdeki gerçek kişilerin modellik ettiği düşünülüyor. Çin Seddi'ni inşa ettiren, günümüzde bile devam eden sistemlerin kurucusu olan ilk Çin İmparatoru Qin Shi Huang'ın, ölümden çok korktuğu için topraktan yaptırdığı askerlerle mezarını korunduğu tahmin ediliyor.
Her listenin olmazsa olmazı bir ülke. 3. sırada Amerika Birleşik Devletleri. Mount Veeder. Amerika'da Blue Ridge Dağları'nın eteklerinde bulunan bölge, Rusya'nın 1958'de fırlattığı Sputnik uydusunun ardından savunma amaçlı kurulmuştur. Acil durumlarda toplanılan bu bölge, olası bir felaket durumunda, seçilmiş insanların kullanabileceği bir yeraltı ve yerüstü sığınak alanı olarak kullanılıyor. Amerika'nın üst bürokratlarının bile giremediği bu bölge, Virginia'da yer alıyor. Dördüncü yerimiz, yine Amerika'nın efsanelerinden. 51. Bölge, Nevada. Amerika'nın gizli araştırmalar yaptığı yer olarak bilinen 51. bölgede, düşman silahları ve uçakları incelenip analiz ediliyor. Amerika'nın Las Vegas eyaletinde, Groom Gölü yakınlarında bulunan bölgeye UFO'ların uğradığı ve ele geçirilen uzaylıların, uçan daireleri test edilip, incelendiği bir askeri üs olduğu iddia ediliyor. Amerikan yapımı bir bilim kurgu filmi olan Independence'de, uzaylıların dünyayı ele geçirdikleri anlatılır ve film 51. bölgeden de bahseder. Bugüne kadar 51. bölgeyi konu alan sayısız film çekilmiştir. Bu bölümden emekli olan bilim insanlarına konuşma yasağı konmuştur. Ünlü bilim insanı Boyd Guzman da bu bölgede görev yapmış olup, ölümünden önce uzaylıların gerçek olduğunu söylediği ve elindeki uzaylı fotoğraflarını gösteren bir video çekti. 51. bölgede uzaylıların ikiye ayrıldığını, yaklaşık 20 tanesi Amerika Birleşik Devletleri hükümeti için çalışan uzaylıların bazılarının 250 yaşında olduğunu ve çok gizli araştırmalar yapılan bir bölge olduğunu söyleyen bilim insanına, Amerika'dan herhangi bir yalanlama gelmedi. Dünyanın en iyi korunan bölgesi olduğu iddia edilen 51. bölgedeki askeri görevlilerin, bölgeye havadan ve karadan hiç kimseyi yaklaştırmadığı ve öldürme yetkilerinin bulunduğu bilinmektedir. 5. yerimiz bir Latin Amerika ülkesinden geliyor. Yılan Adası, Brezilya. Dünyanın en zehirli yılanlarının bulunduğu 110 dönümlük adada, metrekare başına 5 yılanın düştüğü ve dinlenmek için adaya konan göçebe kuşların, yılanlar tarafından kısa sürede öldürüldüğü biliniyor. Bu nedenle, dünyanın en tehlikeli adaları arasında yer alan Yılan Adası'na giriş, ordu tarafından kesinlikle engellenmiştir. Adaya düşen birinin hayatta kalmasının imkansız olduğu adada, bir insanı kısa sürede öldürüp, derisinin erimesini sağlayacak derecede zehirli yılanlar bulunuyor. Sadece bu adada bulunan mızrak başlı yılanın zehrini akıttığı kurbanı %0,5 ihtimalle kurtulma oranına sahip. Adada, uzunluğu 50 ile 70 cm arasında değişen 4000 adet engerek yılanı bulunuyor ve bu yılanlar Brezilya'da yılanlar tarafından meydana gelen ölümlerin %90'ını oluşturuyor.
Videomuzun burada sonuna geldik. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar, hoşça kalın, çokça kalın.